Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videoda lisenin mi yoksa üniversitenin mi daha zor olduğunu, daha zor okunduğunu anlatacağım size. Bildiğiniz gibi üniversitede artık ikinci senem, tabi daha dördüncü sınıf değilim ama yine de üniversite nasıl geçtiğine ve nasıl geçeceğine hakimim arkadaşlar. O yüzden zorluk kıyaslaması yapacağım bu videoda ki ben lisedeyken şey diye düşünüyordum. Üniversite rahat olacak, yani şu an on ikinci sınıftayken özellikle çok çalışıyorum ama üniversitede rahatlayacağım. O yüzden şu an elimden geleni yapayım. Üniversite zaten kolay olacak. Benim düşüncem bu yöndeydi. Peki bu düşüncem doğru mu yanlış mı? Şimdi size anlatayım. Evet arkadaşlar, ilk olarak şunu söyleyerek başlayayım. Üniversite hani daha zor daha kolay geçtim. Daha eğlenceli, daha güzel bir yer arkadaşlar. O yüzden üniversite sınavına çalışanlar için şunu, şunu söyleyebilirim ki gerçekten çalışmanızın karşılığını alıyorsunuz ve artık hayatınızın daha güzel bir evresine, daha böyle ilgi alanınıza daha yakın bir evresine geçiyorsunuz. O yüzden kesinlikle hani üniversite sınavı çalışırken motivasyonunuzu bu şekilde yükseltebilirsiniz. Peki üniversite daha mı kolay gerçekten? Hayır arkadaşlar, üniversite gerçekten daha kolay değil. Çünkü üniversite zor bir ders, gerçekten zor bir ders oluyor. Hani bizim matematik derslerimizin çoğu, mesela ben bilgisayar bölümü okuyorum bildiğiniz gibi. Matematik derslerimizin çoğu gerçekten zor dersler. Ve hani lise matematiğini de bildiğim için yani üniversite matematiğiyle arasında gerçekten dağlar kadar fark olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki çalışınca, yani üzerine ne kadar gidersek o kadar iyi not alıyoruz ama gerçekten hani zorluk açısı arasından bayağı bir fark var lise ile üniversite matematik açısından özellikle. Ama lisede olduğu gibi üniversitede kolay dersler var ve hani A alması, A eksi alması ya da direkt geçmesi çok kolay olan dersler var üniversitede. Bu sizin hedefinizin ne olduğuna bağlı. Eğer hani ben hedefim mesela yüksek A ile A eksi ile geçmek. O yüzden derslerde bu performansı yakalamak lisedekinden biraz daha zor geliyor. Ve lisedekinden aslında biraz daha az çalışmış oluyorum şu an bu durumda. Çünkü şu an dersler dışında da kulüpler olsun, başka aktiviteler olsun, onlara da katılım gösteriyorum ve onlar da vaktimi alıyor. O yüzden biraz daha az çalışabiliyorum derslere ve sınav kıyaslaması yapmam gerekirse de üniversitede bazı sınavlar gerçekten lisedeki sınavlardan çok daha fazla zor oluyor. Mesela şu an matematik iki yüz dört, Differential Equations, diferansiyel denklemler dersi alıyorum. Onun ilk sınavını olduk. Düşündüğüm kadar zor değildi ama yine de gerçekten zor bir sınav yapmışlar. Bunun dışında Comp iki yüz bir dersim de var. Bunda C, Assembly dillerini falan anlatıyorlar. Onun midterm'ünü de geçtiğimiz hafta sonu olduk. Hatta aslında bunlar yüzünden biraz video çekemedim size. Biraz geç video çekebildim. O da gerçekten zordu. Ama üniversitede şöyle bir şey de var arkadaşlar. Çan eğrisi diye bir sistem var. Yani sınav gerçekten zorsa ve sınıfın geneli düşük bir not aldıysa, hani en yüksek altmış bile alınmış olsa o altmış aslında yüze denk geliyor ve A alıyor mesela, A artı alıyor hatta. Öyle bir şey söyleyeyim size. O yüzden hani çok zor sınav yapayım, bütün sınıf D'lerde C'lerde alsın diye bir şey yok. Bu çan eğrisi bizim için iyi bir şey oldu o yüzden arkadaşlar. Ve üniversite bu zorluğu dışında istediğimiz bölümde istediğimiz konuları gördüğümüz için tırnak içinde genelde Bu istediğimiz dersin istediğimiz konularını, hani istediğimiz branşta konular gördüğümüz için daha eğlenceli oluyor ve çalışması da daha eğlenceli oluyor. O yüzden daha az sıkılıyoruz. Sınavlar ve dersler bakımından zorluk karşılaştırması üniversite ve lise için böyleydi ama eğlence açısından benim için üniversite gerçekten çok daha güzel bir konumda şu an. O yüzden şu an lise son on ikinci sınıfta veya mezun olan arkadaşlarıma sesleniyorum. Gerçekten dişinizi sıkın ve elinizden geleni yapın. İstediğiniz üniversite, istediğiniz bölüme yerleşin. Sonra inanın bana karşılığını alacaksınız. Yorumları sizce lisenin mi yoksa üniversitenin mi daha zor olduğunu siz kendi görüşünüze göre yazın. Ve Instagram hesabımı takip etmiyorsanız takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.